Kombi ve petek uzmanı Eymen Teknik'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda size gene çapraz bir bağlantının termal görüntülerini paylaşıp bir derin bir analiz yapacağız. Bu sefer seçtiğimiz petek bir altmış boyunda bir petek. Bundan önce bir metre boyunda aynı yön giriş çıkış bağlantısını analizini yapmıştık. Daha sonra bir metre boyunda çapraz bağlantı analizini yapmıştık. Bu üçüncü videomuzda da bir altmış boyunda gene altmış santim yüksekliğinde gene tip yirmi iki bir panel radyatörün termal görüntüleri eşliğinde analizini yapacağız. Gene kombimiz hermetik kombi, derecemiz elli derece. Kombinin pompası klasik, e, frekanslı bir pompa değil, kademeli bir pompa, kademe üç derecede, üçüncü kademede ve bu petek, bu petek dairenin en son peteği, yani altıncı peteği, son petek ve bir altmış boyunda. Şimdi yani bilmeniz gerekenleri zaten daha önce söylemiştim. Bu panel radyatörlerin içi su doludur. Yani bilmeniz gereken en basit bir kural var. Bu peteklerin içerisindeki ılık olan su, e, kombiden gelen sıcak suyla karıştığı zaman sıcak su her zaman üste çıkmak ister. Üste çıkar hafif olduğu için, soğuk su ağır olduğu için hacminden dolayı alta inmek ister. Bu bir kanundur. Bunu bilmeniz gerekiyor. E, bu peteklerle ilgili olayları anlamanız için. Şimdi peteğimiz bir altmış boyunda, termal kameramızı açtık. Sol taraftan giriş yaptı. Gördüğünüz gibi sol taraftan giriş yaptı. Gene bir metrede olduğu gibi petek ne kadar uzarsa uzasın çıkışa doğru, çıkışa doğru gördüğünüz gibi ilerliyor. Üst kanal geniş olan kanaldan, geniş olan kanaldan ilerliyor. yüzde yetmişi, sekseni, doksanı bir kısmı da sol taraftan aşağıya doğru iniyor. İlk olarak girişi bu şekilde yaptı. Geldi sonuna, çarptı duvara, indi aşağıya, çıkışa doğru yöneldi. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oldu. Yani giren sıcaklık, e, üstten bir kanal yapıp sağ alttan çıkıştan, şu çıkıştan çıkmaya başladı. Yani hattını bu şekilde oluşturdu. Yani normalde biz bunu nasıl bilirdik? Yani insanlar bunu nasıl bilir? Ben buradan suyu verdiğime göre önce bu pet, bu kanallar ısınacak. Böyle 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 ısınacak. Ondan sonra e, alttan soğuyacak, çıkacak ama gördüğünüz gibi işin kazın ayağı öyle değil, öyle olmuyor. Direkt sıcaklık üst kanaldan hiç gördüğünüz gibi aşağılara uğramadan üst kanaldan gidip, e, çıkıştan çıkıyor. Ve bu arada da ısınma nereden başlıyor? Sağ köşeden çapraz olarak ısınma başlıyor. Şimdi peteğimizin boyu altmış santim bir metreye göre uzun.
Isınmayan bölge, orta bölgeyi. Şimdi buradan yavaş yavaş gelip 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 tamamını ısıtması gerekiyor. Ama e, peteğimizin boyu uzun olduğu için, bu son petek olduğu için e, bu iş biraz zaman alıyor kombiye yakın peteklere göre. Yani şu an normalde dört dakika oldu. Normalde öbür peteklerde yakın olsaydı, bu ya da bir metre olsaydı, şimdi petek yüzde yetmiş, yüzde seksen ısınmış olması gerekiyordu. Gördüğünüz gibi şu an üst kısmına da bakın, herhangi bir ısı dalgası yok. Yani şu an şu petek şu haliyle odayı ısıtmaya başlamadı. Bu üstünde ısı dalgalarının oluşması gerekiyor. Şimdi hiç e, ileriye almadan, hızlandırmadan termalimizi yavaş yavaş bekliyoruz. Bakalım kaçıncı dakikada kaçıncı e, hali aksiyon yapacak, ısı verimi nasıl değişecek? Şimdi gördüğünüz gibi bu son petek olduğu için, yani biz kombi elli dereceye açtığımız halde kırk altı kırk yediler en yüksek giriş yapıyor. elli derece kolay kolay ulaşmıyor. Şu an kırk sekizlerde ama kombimiz şu an ilk çalıştığı için sürekli olarak sıcak pompalıyor. Şimdiye kadar aslında bu son petek olmayıp ilk petek olsaydı çoktan ısınmıştı ama son petek olduğu için ısınma yavaş oluyor. Şimdi şurayı gördüğünüz gibi ısı dalgası oluştu. Yani şu bölgeden itibaren evimiz ısınmaya başladı. Alttan giren soğuk hava şu bölgede ısınıp üstten sıcak hava olarak çıkıyor. Yani şu an bir altmışlık peteğin sadece şu an on santim yirmi santimlik kısmı evi ısıtıyor. Gördüğünüz gibi öbür taraflarda da hafif hafif başladı. Başladı hafif hafif ısıtmaya. Şimdi bunun burayı doldurmasını bekliyoruz. Şimdi e, termalimizi hızlandırmadan e, görüntüye devam ederken e, bizim de sizden bir ricamız var. Eğer abone değilseniz lütfen abone olarak bizi destekleyin. Hem bu sayede bu içeriklerin daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsınız. Çünkü YouTube algoritması değişti. Yani bir beğeni, bir yorum, e, bir abonelik bu videoların daha çok kişiye ulaşmasını sağlıyor. Hem de bizim için de bir motivasyon oluyor. Daha farklı videolar çekmemiz için. Yani talep olmayınca da bizim de hevesimiz kırılıyor işin açıkçası. E, bu nedenle e, bir beğeni ya da bir teşekkürü bizden esirgemeyin diyoruz ve videomuza devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi şu anki durumda panel radyatörümüz. Şimdi burada bir atlama oldu. Çünkü o arada gene benim Termalin şarjı bitti. Yani ekranı kapandı. iki dakika sonra açıldı. Yani iki üç dakikalık bir atlama var. Ama gördüğünüz gibi şurada soğuk sıkıştı. Yani burada sıkıştı. Buradan indi. Bu tarafa geldi. Buradaki soğukluğu sıkıştırdı buraya. Yani burada petekte bir sorun mu var? Bir ölü bölge var gibi de düşünebilirsiniz. Ama bu petekte ölü bir bölge yok. Ee, burada soğuk sıkıştığı için sağdan sıcak girdi, soldan girdi. Bu sıcaklık, soğukluk bu tarafta kaldı. Şimdi bu peteğin içindeki sıcaklığa göre burası yavaş yavaş ısınıp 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 eski haline gelecek. Tabii bu peteğe e, soğuk girecek. O zaman da bir dengesi değişecek. Bir sıcak bir soğuk, sonra e, petek belli bir zaman sonra tam şeyine, kapasitesi neyse, verimi neyse o haline gelecek. Biz peteği yedi, yeni açtığımız için, uzak petek olduğu için ısınması, işte formuna gelmesi bayağı bir zaman alıyor. Ama şu haliyle bile odayı ısıtmaya başladı. Gördüğünüz gibi ısı halkaları üstte oluştu. Perdenin olduğu yerlerde, perdenin olduğu yerlerde açıkça görünüyor. Yani şu an alttan soğuk giriyor, üstten sıcak olarak çıkıyor ama işte gördüğünüz gibi şu an kırk derece. Yani şu an şuradan da anlaşıldığı gibi soğuk geliyor. E, kombiden sıcak değil soğuk geliyor. Şu an peteğimiz kombi ellide yanmasına rağmen kırk derecelere kadar kırk düştü. Şu an gördüğünüz gibi sıcaklık gelmeye başladı. Sıcaklık geldiği zaman da peteğin derecesi artmaya başladı. kırk üçler, kırk beşler şu an devam ediyor. Şu anda ısı takviyesi oluyor. Isı geldiği zaman şu bölgeye de artıyor. Isı geldiği zaman artacak. Isı e, gelmeyip dönüş suyunu kombi pompaladığı zaman peteğin ısısı azalacak. Yani elliye çıkacak, kırk altı, kırk yedi, kırk sekize çıkacak. Sonra kırk beş, kırk üçe düşecek. Bu şekilde gidip gelip devam edecek bu döngü. Şu an ölçümlerimizi de yapıyoruz. Yani son petek olduğu için bu peteklerde böyle bir istediğimiz verimde bir ısıtma olmuyor maalesef. Onun için hem son petek hem de uzun bir petek. Bu petek bir altmış değil de bir metre olsaydı daha verimli olacaktı. Onun için biz bir metrenin üstünde petek takılmasını tavsiye etmiyoruz. Yani zaten peteği yüksek verimli kullanamıyorsunuz. Bir kısmı zaten verimsiz oluyor. O nedenle bir metrenin üstünde petek takmamaya çalışın. Şimdi daha dokuzuncu dakika oldu. Normalde öbür petekler yüzde yüz kapasiteye ulaşmış olmaları gerekirken bu peteğimiz gördüğümüz gibi şöyle bir ters U çiziyor. Yani ısınan bölgesi böyle oldu. Isınan bölgesi böyle oldu. Yani sıcaklık girip öbür taraftan çıktığı için ısı bu şekilde yayılmaya başladı. Yani şu an peteğimize dokunsanız burası alev gibi yanıyor. Bu taraf daha az, şu tarafta neredeyse yani e, oda sıcaklığının biraz fazlası. Burada sıkışan e, soğukluğu hala şey yapamadı petek. Yani peteğin içindeki sıcaklık buradaki soğutmuş olan suyu hala ısıtamadı. Buraya dokunduğunuz zaman peteğin soğuk olarak göreceksiniz. Bu taraflara dokunduğunuz zaman sıcak. Yani peteğin dokunuyorum, bu tarafı niye sıcak? Dokunuyorum, bu tarafı niye soğuk? İşte bunun termal görüntüsü bu. Mantığı bu. Yani işin röntgeni diyeyim, M R'ı diyeyim, gördüğünüz zaman zaten buradan anlıyorsunuz peteğin hangi kısmı ısınmıyor, hangi kısmı ısınıyor. Bu petek temizliğe ihtiyacı var mı? Belki burada bir tıkanıklık var. O zaman bir temizlik yaparsınız. Ondan sonra tekrar bakarsınız. E, peteği temizledikten sonra gene burada varsa bu sefer e, başka sorunlara yönelirsiniz. Bu sefer petek boyundan ya da işte bağlantıdan gelen suyun hacminden ya, ya da e, derecesinden her türlü peteğin aksiyonu, ısıtması, verimi değişiyor. Yani buraya elli değil de biz buna altmış yetmiş bassaydık deneylerde olduğu gibi bu şu an kıpkırmızı olurdu bu petek. Ya da şu anki benim bu çektiğim termal görüntü ayrıntıları görmek için birebir, ama bunun farklı formları var. Onlardan da çekeceğim. Eğer onlardan çekseydim bu peteği gene kıpkırmızı yanıyor bir vaziyette görürdünüz. Ama ben o şekilde işin hilesine hurdasına girmeden en yalın şekilde, en faydalı olacak şekilde çekmeye çalışıyorum. Gene o arada da bizim şeyimiz bitti. Ee, gene termalimizin saniyesi doldu. Değiştirdik. Aradan iki üç dakika geçti. Bakın şu an formuna döndü petek. Yani petek formuna döndü. Üst kısmı kırmızı oldu. Alt kısmı serin oldu. En alt kısmı en soğuk olan kısım oldu peteğin. Yani bizim istediğimiz forma geldi. Ama buraya gelmesi yaklaşık olarak on on beş dakika falan sürdü. on on beş dakikada bu seviyeye geldi. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra bu kısımdan soğuk geldiği zaman şu anki olduğu gibi ısısı düşecek. Sıcak geldiği zaman peteğin ısısı yükselecek. Ne kadar yüksek yakarsanız bu petek o kadar ısınacak. Ne kadar az yakarsanız bu petek o kadar soğuyacak. Alt kısmındaki şu beyazlık olan kısım ısı azaldıkça yukarıya çıkacak. Yani alt kısmı daha soğuk olacak. Üst kısmı da gelen sıcaklığa göre bir aksiyona girecek. Yani uzun peteklerde böyle bir sıkıntı var. Isı istediğimiz seviyede olmuyor. İstediğimiz seviyede olması için de ısıyı arttırmamız gerekiyor. Isıyı arttırdığımız zaman da e, bu sefer doğalgaza, elektriğe daha yüksek bir e, fatura geliyor. İstemediğimiz bir durum ortaya çıkıyor. Onun için uzun petekleri pek tavsiye etmiyoruz. Bu bir altmışlık bir petekti. En son petekti. Veya bunun termal görüntülerini de paylaştık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.